Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mega Malikane'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar ben ne oldu lan? Şimdi videoyu paylaştım şimdiden. İkinci kapı sizi yokken ben yaptım. Paramızı biriktirdim. Bu işi sizin için yaptım işte. 50 bin yapacağım. 50 bin. Oh yeah. Oh yeah. Arkada bir tane asansörümüz var. Birinci... Aha çok şükür açıldı. Birinci bölüm izlemeyi çok izleyin. Birinci bölüm. Pot gibi. Şaka şaka. Şöyle öf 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 paramıza yetiyor dayı. Havuz. Üf dayı ya Allah. Görüyor musunuz? Bir saatte bir alıyor. Şanlıysam Arap olayım. Çok şükür. Lamba. Lamba. Duvar. Masa. Bundan. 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 Şundan. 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 Bir de şundan. Bir şelalemizi alalım. Halı. Hadi dayı hadi hadi. Otizm gibi hareket etme ya. Şöyle. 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 Şöyle şöyle. Masamızı alalım. Lambalarımızı alalım. Ulan haberlerde ne varmış bakalım. Haberlerde şu kapılar, duvarlar, halılar, tuvalet kapısı, duvar, şöyle, duvar.
Var ya bu ne? Lavabomuzu alalım. Allah'ım sesi ederse alacağız. Tuvalet. Bir tuvalete 1000 lira verilir mi daha iyi ya? TV, tavan, çanta, pencere, masa, çanta, ışık. Masa, çanta, ışık. 9 9. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapıyorum burayı, şimdi burayı işte. Almıyor bok gibi. Işık, ışık, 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 çok şükür ışık. Işık, ışık, ışık, ışık. O gibi almıyor ışık gibi. Hadi kapı diyor, hava almıyor. Havuz. Yüzeceğiz şimdi, oley. Havuz. Oley oley oley. Havuz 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 havuz. Ay, ışıklara bak, yüzelim. Hop dur. Ne oluyor? Balık tutuyoruz. Öyle. Çık çık çık. Oh. Aşağıda balık var. Dalıyoruz. Hayır, balık tuttum, oley. Hoppala. Şimdi biraz güneşleyelim. Güneş. Ha, konuşmaya öğretiyorum. Paramızı biriksin, geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çık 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 çık. Boğuluyorum, hayır. Zaten paramız yetmiyor işte. Yok, devam edelim. Bu niye yaptık biz de bilmiyoruz.
Şimdi paramız biter. Para almaya gidelim şimdi. 16 bin lira var. İnşallah 1 milyon falan biriktirmiştir Allah. Oo, güzel güzel bir iş. 300 milyon iyi. Oo, number number. Açıyorsun ama. Kapımızı kilitleyelim. En son burada kalmıştı, öyle hatırlıyorum. Kapı yok mu ya? Kayseri. Hayır, açılmıyor. Ama bize ne gittik oraya? Şöyle. Hı. Şu Mega Malikan'ı bitiremedik arkadaşlar ya. Sıkıntı her şey alabiliriz. Buradan giremez. Zemin. Zemin. Merdiven.
Alana kadar oho. Lan. O senin orada kaldık ya. Ve 80 binimiz şöyle yani. Alayım ben lan park yeri. Hadi abi sizi kırmayayım, aldım bir tane. 100 bin lira falan gitti. Araba satın alalım. Sizin için bana bir tane araba satın alıyorum. Uf, 5 milyonmuş. 300 bin. 75 bin. Sizin için ne alayım biliyor musun? Bunu alacağım. Sizin için. Paramı kıydım oğlum sizin için. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Lütfen bak sizin için araba aldım. Hadi dayı. Acıktıysan getireyim, getireyim. Bak otizmli gibi almıyor. Arabamızı isteriz. Arabamızı isteriz. Kazıklandık. Görüşürüz. Oluştur diyorum, otizmli gibi niye oluşturmuyor? Tamam. Paramız gitti ya onlar yüzünden. Hak, hukuk, adalet. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Altta asansörümüz var. Çağıralım. Hadi oğlum gel gel. Hoppala. Tencere. Tencere tava zırkala. Zırkala. Bu ne lan? Bu yazıklar olsun verdiğim paralara. Neresi kaldı lan? Aşağı katta galiba pencere var.
Allah'ın 30-20'si ya. Baksanıza. Estağfurullah. Kapımızı alalım, buzdolabımızı alalım. Sayaçımızı alalım. Sandalyemizi alalım. <laughs> Şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle. Hop, paramız bitti. Hop, şöyle bitti. Oh yeah, oh yeah. Omega Sigma, Omega Sigma. Öyle lamba, pencere, lamba. Aldık mı aldık. Halı, tavan. Bir saat bekle. Tavan. Işıklar. Oraya geçtik bir duvar. Niye buraya buzdolabı ekliyoruz lan? Sayaç. Pencere. Allahümme salli. İki duvar eklese var ya, bu oyunu yokluğu yapacağım. Evet, tamam. Işıklar. Sayaç. Uf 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 uf. Bitti mi bura? Bitti. Hadi çıkalım. Oh yeah. Hazır. %46 bitmiş daha. Üst katta geçit. Galiba burası spor salonu olacaktı, evet öyle hatırlıyorum. Bu kapıya 3000 lira verilir mi amına koyayım?
Hadi dayı dayı gel hadi. Hadi dayı gel şunu yap. Yoksa ellerim. Hadi dayı haydi. Hadi dayı adanı bellemim mi belleyim. Hadi yap şunu şunu. Hadi kaynanası flik. Koşu bandı. İnşallah 200 tane almayız. Şöyle tezgah lan bu. Ne lan bu? Tezgah. Of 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 of. Şöyle şöyle 4000. Haydi haydi haydi. Herkes kendini kaptırsın. Otizm gibi almıyor. Dumbbell'ler. Haydi haydi. Bir de TV alacağız, onu hatırladım. Bir de tavan var, bir de ışıklar var gabe. İnşallah şurada 1 milyon 2 milyon biriktirmiştir. Şu yatak odasını bitireyim. Bir videoyu kayıp. Türkçe mi yok benim ya? Kapatacağım videoyu. Heh. Haydi haydi inşallah 2 milyon biriktirmiştir. Doğru. Yatak odası. Anladınız. <laughs> Ya. Ne kadar komik ben o. Paramızı alıp geliyoruz. Oley. Uf uf uf. BMW'miz gelmiş ya. Biraz sürelim. Haydi haydi haydi. Uf. Drift atıyor. İyi ki almışım. BMW ki.
Hakkın helal uçuyoruz. Oley. Hopçuluk. Lan bizim ev nerede lan? Yine aynısı oluyor abi. Lan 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 lan. Geri geri gidelim. Haydi sözler arkadaşlar. Üstünde devam geldi. Çok bir gol. Lan paramızı almayı unuttu. Aga, ay kafamızı var ya. Yapsınlar paraya. Uf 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 uf, bana araba evde gidiyorum. Ben zengin neredeyim? Yokum. Abi görüyorsunuz buradan şeyi alıyorlar. 2x para hızlanmayı en zenginleri oluyorlar tabii. Bu kadar basit. Ben de Roblox'um olsaydı ben de alırdım 2x para. Bu evin bitsin de trilyonlara nasıl oluyor görürsünüz. <clears throat> Daha bunun zemin katı var. Zemin kat çok pahalı. Paramız biter. Kanatlar, TV, kapı. Burayı da bitireceğim tabii. Hadi be dayı. Yatayım biraz.
Allahümme, Allahümme salli, Allahümme salli. Aslında götümü vermiyor orospu. Hadi aslan. Oho, nam nam. Burada en son hatırladığım yer, eskiden oynamıştım. Silah basanlı. Hadi haydi haydi. Alsanıza oğlum, hadi hadi. Döndü kelebek. Paramız yetiyor. Zıplayalım galiba şimdi. Zıplıyoruz. Zıp zıp kelebek. Hacı Baba gelecek. Burada yapacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoya sona geldik. Bu alana kadar o akşam olur. Alanı. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay. Aldı. O zaman TV nerede lan ben? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirim açmayı hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.